Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün Silikon Balık Faruk abimizin yanındayız Gazi Osman Paşa'da. Selamünaleyküm. Hayırlı işler Faruk abi.
Aleykümselam Cemil'im, hoş geldin.
Hoş bulduk Faruk abimiz.
Merhabalar arkadaşlar. Hepinize hayırlı işler olsun.
Muhammed kardeşimiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Full Fish Legend serisini getirdik. 6,5 santim, 9 santim. Faruk abimiz güzel bir stand yapmış burada bize. Full Fish olarak yerimizi ayırmış. Legend serisi limonlar, sedef, kırmızı kafa, yeşil sırt, beyaz mor kafa ve palyaço. 9 santim, 6,5 santimler de aynı renklerden. Boğaz'ın iş yapan en iyi renklerini Faruk abimiz seçti. Evet Faruk abicim.
Evet. İnşallah bu sene de güzel palamut olacağı benziyor. Kuruş alakalarıyla başladık işte full fish olarak. Müşterilerimizi bekliyoruz. Bu güzel ürünü işte kendilerine tanıtacağız inşallah. Güzel de balıklar alacaklar. Peşinden zaten Çinekop Lüfer'de de kendini gösterecek. Biz de full fish'i burada daha da geliştireceğiz. Daha su üstü olan sahteleri de almayı şey yapacağız. Gayret edeceğiz. İşte ciklerine kadar hepsini burada sergileyeceğiz. İşte müşterilerimizi bekliyoruz artık bunları görmek için. Allah izin verirse eğer pandemi de kopmazsa bu sene balıkçılığı yasaklamazlarsa güzel günler olacak inşallah full fish'le beraber.
Evet abi inşallah. Hasan hocam selam söylüyor.
Güzel.
Hasan Kıskanç. Aleykümselam.
Aleykümselam. Aleykümselam Hasan'cığım, sağ olasın.
Valla Faruk abi dün görüşmüştük. Şöyle göstereyim. Boğaz'da çalışan 6,5-9 santim kurşun arkası ya da LRF de yapılıyor arkadaşlar bu saatte. Sade kurşun arkası olarak değil.
Aynen LRF'de yapılıyor.
Geçen sene Suat abimiz palyaço renkleriyle çok güzel palamut almıştı biliyorum. Zaten beyaz mor kafa, sedef, kırmızı kafa, yeşil sırt ve limon. Limonların hepsini tezgah açtık. En iyi çalışan renkleri palamutta. Aleykümselam Abdullah abim. Gazi Osman Paşa'dayız. Faruk abimizin yanındayız. Silikon balık. Bu sene bakalım inşallah.
İnşallah bu sene bereketli olacak diye gösteriyor kendini. Şimdi zaten palamut ufak ufak göstermeye başladı.
Evet.
Artık bundan sonra da bekleyeceğiz müşterilerimizi Allah'ın izniyle. Güzel günler bizi bekliyor diye tahmin ediyorum inşallah.
İnşallah abi. Güzel bir sezon olur.
İnşallah.
Ben şöyle dükkanı da biraz göstereyim. Bir ihtiyacı olan arkadaşlar olabilir. Çapari grubu arkadaşlar. İstavrit, Çinekop, palamut çaparileri.
Aynen.
Faruk abi bunları
Kösteklerimiz.
Silikon balık mağazanın adı var. Üzerinde o dikkatimi çekti de.
Evet. Kendi kartlarımızı özel olarak yaptırdığımız köstekler.
İyi kalite dediğimiz köstekler.
Sazan yemleri,
Aynen.
tatlı su, makineler, standlar. Üstte de oldukça bayi. Aynı zamanda Shimano bayisi Faruk abimiz.
Evet, Shimano da bayiliği bizde.
Diğer makineler da var. Burada LRF'cileri
Evet, burada bize
ilgilendiren ürünler var. Redgiller, redgilciler. Faruk abiye mesaj atın.
aynen efsane silikon.
Redgiller kaç santimmiş?
Onlar abicim 11,5 santim.
11,5 santim.
Evet.
11,5 santim redgiller. Tatlı su kaşıkları. Bu da Faruk abimizin yapmış olduğu en son av. LRF ile av yaptı. Boğaz'dan besliyoruz. Evet.
Burada tatlı su balıkları.
Tatlı su grubu. İstavritler için silikonlar arkadaşlar.
İğne kalıplarımız.
İğne grubumuz.
Uçan kurşunlarımız.
Bu da iğneler. Kaşık grubu. Jiketler. Oldukça çeşit bakımından zengin bir dükkan arkadaşlar. Benim marka problemim yok. Onun için gösterebiliyorum hepsini.
Aynen. <laughs>
Ama tabii ki yerli malı, yurdum malı.
Yurdum malı. Herkes bunu kullanmalı.
Evet, herkes bunu kullanmalı. Renkler çok güzel.
Kesinlikle yani.
Diğer şöyle uzaktan.
Elinize sağlık. Yani böyle bir şeyi memlekete kazandırdıysa ayrıca teşekkür ederim size yani.
Evet, biz de desteğiniz için teşekkür ederiz.
Tabii ki her zaman yerli ön planda olacak.
Gibi. Kamış standımız da var. Faruk abi adres olarak Gazi Osman Paşa.
Yeni Doğan Mahallesi, Ordu Caddesi numara 157'deyiz.
Evet.
Allah'ın izniyle inşallah burada tekiz zaten. Müşterilerimizi bekliyoruz. Mümkün olduğu kadar da iyi ağırlamaya çalışıyoruz. Çayımız, kahvemiz bol.
Çayımız, kahvemiz var. Muhabbetimiz var.
Soğuk da var, sıcak da var. Her türlü var.
<laughs> Arkadaşlar Gazi Osman Paşa'da belki çoğunuzun haberi olmayabilir.
<laughs>
Faruk abimizin dükkanı var. Ziyaret etmenizi isterim. Dediğim gibi makine grupları da zengin. Shimano bayisi ayrıca kendisi. Okuma grubu da var.
Okuma da var, Shimano da var. Tubertini bu sene inşallah gene raflarımızda olacak. Yakın zamanda Tubertinilerimiz olacak.
Evet.
Elimizden geldiği kadar geliştirmeye çalışıyoruz kendimizi. Daha yolun başındayız deriz. 3 senelik bir firma burası. Hobimiz mesleğe döndü.
İşte 3 senedir bu hale getirebildik. Bundan sonra artık Allah ne gösterir? Önümüz açık olursa inşallah sağlığımız sıhhatimiz yerinde olduğu sürece ise daha da geliştireceğiz kendimizi. Mümkün olduğu kadar ürün gruplarımızı çoğaltmaya gayret ediyoruz. Özellikle silikon grubunu çok fazlaca geliştirmemiz lazım.
İnşallah.
Eksiğimiz çok bu konuda. Çünkü ismimiz silikon balık. Herkes silikon soruyor. <laughs> Onun üzerine ekstra çalışmalarımız var tabii ki. Yakın zaman içerisinde onlar da raflarda yerlerini alacak.
İnşallah abi.
Silikon avcılığı ekstra güzel bir av çünkü. Yani
Biz de silikon çıkartacağız inşallah.
evet, full fish olarak da silikon üretecek.
Kokulu olarak, full fish olarak da, yerli üretim olarak da
O da sevindirici bir haber. Onu da öğrenmiş olduk.
çalışmalar devam ediyor. Yani bizim açımızdan zaman alan şeyler arkadaşlar. Kalıp vesaire, Ar-Ge, bunlar önemli.
Evet.
Dediğimiz gibi mağazamıza bekleriz. Çayımız, çorbamız, güzel Faruk abimizin güzel sohbeti.
Evet, aynen. Böyle gelsin. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Anlatmayı severim. Bilgi vermeyi çok severim bu arada. Konuşmaktan asla yılmam. Kafa şişiririm. <laughs>
<laughs> Cansın abi, eyvallah.
Yani elimden geldiği kadar, dünya malı dünyada kadar en azından kalan bilgimiz olsun. İnsanlara mümkün olduğu kadar bildiğimizi doğru anlatmaya çalışıyoruz. Doğru mal satmaya çalışıyoruz. Zaten müşteri de zaten bunun cevabını bize veriyor. Kendisi buraya gelerek.
Ben
Sağ olsunlar, iyi ki varlar müşterilerimiz de.
takip ediyorum ama Faruk abi, yani senin sevenin çok, gerçekten çok.
Allah razı olsun herkese.
Gruplarda olsun, paylaşımlarda olsun, insanlara gerçekten doğru malzemelerle doğru güzel avlar yapmasını sağlıyor.
Bu konuda her şeyi bilmek mümkün değil tabii ki ama bildiğimizde işte doğru olarak aktarmaya çalışıyoruz.
Tabii ki.
İşte müşterilerimiz memnun olunca da biz de seviniyoruz tabii. Balık tuttuğu zaman da daha çok seviniyoruz. Kendileri zaten bize sayfamızda paylaşıyorlar. Onun da tabii bize de sevindirici olarak geliyor. Verdiğimiz malın doğru olduğunu görmüş oluyoruz tuttuğu balıklarla. Dediğim gibi yani çapari gruplarımız da çok değişik. Şimdi çapariler de yaptırıyoruz artık. Sezon başladı. İstavrit zaten var.
Hı.
Yeni palamut çaparilerimiz de işte şu an yapılıyor. Bekliyoruz onları da. Bu sene inşallah güzel sezon geçireceğiz diye tahmin ediyorum. İnşallah dediğim gibi sağlığımız yerinde de olursa.
İnşallah abi. Yani hepimizin temennisi o yönde.
Evet, hepimizin temennisi o. Çünkü hepimiz bir korktuk bu sene. İşte
Sağ ol Metin abi, teşekkür ederim. Metin hocam teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. Faruk abimizle tanışmanızı isterim arkadaşlar.
yani sağ olun.
İletişim bilgileri tabelada var mıydı şeyde?
Orada yok. Ben dediğim gibi şeyden gösteririz.
Numara olarak da ya da
Karttan da gösterebiliriz.
kartımızı gösterelim. Belki İletişim numaraları burada arkadaşlar.
Grubumuz var. Silikon Balık, amatör olta balıkçılığı grubumuz var Face'ten. Oradan da istek gönderebilirsiniz. Orada paylaşımlar da yapabilirsiniz. Biz hepsini yayınlıyoruz zaten. Dediğim gibi balığın halini çok fazla resim atmayın. Genelde balık paylaşalım. Onları da ayrıştırmaya çalışıyoruz. Tabii ki sitemizde bazen kötü şeyler oluyor. İyi şeyler. Biz mümkün olduğunca ayrıştırmaya çalışıyoruz. Yani olayımız balık olsun. Başka bir şey olmasın.
Evet, evet.
İşimiz bu şekilde balık işimiz. Herkes mutlu mesut orada kendi isteklerini paylaşsınlar. Biz kabul ediyoruz zaten. Demokratik bir sayfamız yani. <laughs> Herkesi kabul ediyoruz. <laughs> Sıkıntı yok yani o konuda.
Allah razı olsun. Ürünler tekrar ben göstereyim, veda edeyim yavaş yavaş. Muhammed Hocam sen bir şey diyor musun?
Abi elinize sağlık. Ürünler gerçekten güzel. Umarım bu sene de güzel avlar olur.
İnşallah.
Hep birlikte güzel avlar yaparız inşallah.
Evet.
İnşallah arkadaşlar. Silikon balık Faruk abimize mutlaka uğrayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Saygılar Faruk abim.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın. Herkese bekleriz inşallah.
Hayırlı günler. Herkese selamlar.
Allah'a emanet.